Birkaç yıl önce Dukan birası tarifini paylaştığımda herkes gerçek bira zannedip çok heyecanlanmıştı evde bira yapabilecekleri için. Ama maalesef Dukan birasının gerçek birayla lezzet olarak ya da işlevsel olarak hiçbir alakası yoktu. Ama bu tarifim var. Tepache, Meksika mutfağına ait ananas kabuklarının fermente edilmesiyle elde edilen hafif alkollü probiyotik bir içecek. Fermentasyonu hızlandırmak için ananas kabuklarının yanında panela denen rafine edilmemiş şeker kullanılıyor. Aroma vermek için tarçın ilave ediliyor. Suyunu da ekledikten sonra şöyle bir çalkalanarak oda sıcaklığında beklemeye bırakılıyor. Bu bekleme süresi istediğiniz keskinliğe göre üç ila beş gün arasında devam edebilir. Ancak her gün açıp mutlaka karıştırmalı ve gazını almalısınız. Bekledikçe köpürür ve aşağıdan yukarı doğru baloncuklar çıkarmaya başlar. Ananas kabuğuyla yapılan bir içecekten tropik bir aroma gelmesi beklenir ama maalesef öyle olmuyor. Bana göre hafif çürük bir aroma, bir koku geliyor. Eğer I P A biralarını seviyorsanız bu içeceğe bayılacağınızdan eminim. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.